Niye çıkarttınız bunu programınıza ya? Şarlatan bu efendim, şarlatan ya.
Bakın Kehtap Hanım, ben normalde sakinimdir. Ama ağzımı bozarsam çok büyük küfürler ederim.
Et de seni mahkemeye verin, bak bakayım kuduracağım sinirimden. Et hadi et.
Ne diyorsun ya silik? Ha?
Nasıl?
Horozcu çocuğu. Sen benim gördüğüm en büyük horozcu çocuğusun.
Bu küfür etmeyi de bilmiyor bu adam. Böyle bir can. Horozcu çocuğu ne oğlum?
Tavuklara karşı direnen kişiye horoz, horozcu çocuğu derler. Al hadi. Rahatladın mı işte? Bu işte.
Ben de derim ya, günaydın horozcu çocuğu derim birisi.
Paşa Bey lütfen kanalı kapatacaksınız.
O zaman büyük büyük laf ediyorum. Pelesenk!
Lan ne diyorsun lan? Lan adam gibi küfür etsene. Sinirden kudurdum şurada ya.
Sen niye sinirleniyorsun şu anda? Adam bir şey küfür bile etmiyor.
E küfürün tatminini yaşıyor ama hocam şu an. Hiç. Hiç mi?
Ha? Sen bir hiçsin ya. Hayret bir şey. Ne oldu ha? Kot gibi kaldın, kot gibi kaldın orada.